Ananı avradını. Ödüm koptu.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Vaa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Korktunuz değil mi? Korkuturum. Korkanlar aşağıya yazsın. <laughs> Tamam neyse.
Salak salak konuşma lan!
Evet hadi bakalım birinci olalım. Tabii önce bir espri yapmam lazım. Bir saniye. Komik şakalar gibi şeyler güldür hemen. Şimdi. Hadi la. Evet arkadaşlar şimdi şaka yapacağım. Size güleceksiniz. Gitme dur. Niye, ne oldu? Hiçbir şey yok. Sadece durdurmak istedim. Gidebilirsin şimdi. <laughs> Tamam.
Çok mu komik? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Şimdi buradan nereye atlayabiliriz? Mesela şu George Pool'a atlayabiliriz. George Pool. Kimse var mı? Kimse yok mu arkadaşlar? Galiba kimse yok. Lan silah yok. Oğlum silah yok lan. Ah silah buldum. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bombayı al. Baba baba şimdi bak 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 bak. Nerede o? Bak gözlükten göremiyorum zaten, senin ağzına sıçarım. Nerede? Gerizekalı. Gerizekalı pompalım var, siksana. Neyse. Kardeşim kimse yok mu amına koyayım? George Pool'da kimse yok arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle terbiyesizlik olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ha, şundan dolayı yok. Şimdi ben profesyonel bir oyuncu, profesyonel oyuncu olduğum için arkadaşlar. Bunlar korktu şimdi arkadaşlar, tamam mı? Dedi ki bu buraya atlıyorsa bize neler yapar? Kaç kaç kaç. Yani bu kadar pro olmanın anlamı yoktu ama yapacak bir şey yok. Özelliğim bu yani. <laughs>
Kes lan amına.
Ananı avradını. Neredesin sen? Gel gel. Gel senin götünü ezeyim gel. Lan bana bir sıkın lan. Birini sıksın lan bana artık. Kimse yok. Ananı avradını. Tam dans ediyordum bak göt. Ayıp ya senin yaptın. Dans eden adama sıkılır mı lan? Nerede o götüne yuva açtım? Lale şimdi o tarafta. Tamam. Hemen şöyle bir şey yapalım.
Asiktir be. Çık lan dışarı lale. Lale devri çocuklarısın sen. Hop. Yok olmuyor. Diyor ki gel beni öldür. İyi gidip öldürelim hadi. Diyor ki ben arsız bir şerefsizim, gel beni vur. Lan neredesin lan? Nerede bu?
Aleyküm selam.
Güle güle. <laughs> Komedi ya. Oy silaha bak. Severim. Helal kardeşim benim ya, var ya benim için toplamış. Allah razı olsun. Ananı avradını. Ödüm koptu.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Ananı avradını. Oh, ödüm bir daha koptu. Başka biri var mı? Ay. Kalbim çıktı. Var ya. Bir dakika. Su yok mu ya?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
Benzin bitti.
Kadın. Bitti.
Bu ne? Oo, eğilme yeteneği de var.
Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta.
Uzun ince bir yoldayım. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Umarım bir kafama vurmaz gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vurmayın. Sıkmayın abi. Bu arada çok pis tuvaletim geldi. Aa, sıçacağım.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Duydum sen birine sevdalanmışsın.
Var ya şerefsizler nasıl bekliyordur şimdi, böyle almıştır. Böyle yerde yatıyordur amına koyayım. Çıkanı vururum.
Arasın dursun pezevenk. <laughs>
Arasın dursun pezevenk, yürü yürü.
Ay, alan bizde. O yüzden sıktım arkadaşlar. Şimdi bizi arıyor. Diyor ki aa nereden sıktı la bu?
Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Oha 3 tane vurdum ölmedi. Hadi abicim. Amına koyayım, ödüm koptu. Aa, hayır. Aa, aa, ölüyorum. Aa. Neyse abartmayalım fazla.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Ha, buna basılı tutup silah akine. Bana ek lazım.
Ne diyor bu?
Dur diyor bak. Saldırı işareti. Tam üstüne düştü. Beni yerin altına soktu. Amına koyayım. Böyle binmekten bahsetmiyordum bence. Devam ki. Sıkıntı yok. Yalnız canım gitti.
Düşüp ölecek şimdi amına koyayım bak.
Amına koyayım. <laughs> Sıkıntı yok.
Ya oğlum.
İn arabadan.
Şimdi bir kaldırsana ya.
Sığır ya.
Oğlum bana niye çarptın ya?
Ne çarpması oğlum, sana çarpmadım, sen yere düştün, gerizekalı mısın sen? Risk ya. Büyük şey. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse hadi.
Ya oynamayın şöyle oyunlar diyorum.
Ya şöyle oyunlar oynama.
<laughs> Oyunlar oynamayın ya.
Ya sen ne kadar mal bir çocuksun. Sen böyle oyunlar oynama. Senin nineni sikeyim ben ya.
Sizin ben yapacağınız işi sikeyim ya.
Ne oluyor oğlum aynı anda indiğiniz zaman?
<laughs> Durunca otomatik kaçtık amına. Ama siz arabayla çarptınız. Orospular.
Bütünün keyfini mi bekleyecekler? Bir saat bin diye amına koyayım arabaya.
Orospular mı? İki tane sen mi var lan burada? Uf, nasıl soktum lafı? Gelinim mutfakta.
Lan bu ne amına koyayım?
Aynaya
Oh, oh yine. Fişek fişek fişek.
La ateş ediyorlar.
Çekil çekil vurayım, çekil nerede?
Ah öldürüyor. İmdat. Sağ ol. <laughs> Hiç canım dayanmadı amına koyayım.
Mesela şuna bunu atsam ne olur? Tam kıçına.
Botlara daşak geçme Serkan.
Sus lan, ne botu, o gerçek adamdı.
Aynen.
Ya, tabii.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum bu gerçek adam lan. Susun lan. Çaktırmayın, videodayız amına koyayım ya.
Gelinim mutfakta. Ay sikeceğim bak yine başladık.
Selam aleyküm.
<laughs>
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Zırhımı değişti amına koyayım. <laughs> Zırh
Botlara hükmederken
Bakalım ne var.
hediye şimdi.
botlara hükmederken
Ananı avradını. Hemen şunları al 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 al. Al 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 al. Bak elimde ne var Siko. Bak.
AWP.
Bak.
Amına koydum. Dur torluk yapacağım.
İşime yarayan bir şey yok.
Ne yapacaksın?
Allahu Akbar.
Yürü git lan.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Kıskanma şerefsiz.
Tava atıyorsun.
Sakın yaşasan olacak ama. Bu bitkisel hayatta gibi oynuyor zaten.
Bana diyene bak ya. Mermi sesini bırak amanı, tava atsalar buna saklanacak şeyi kazıklayacak.
Bak Onur böyle bir yerdeydik. Serkan'a vurdular, kaldırdım. Ben ilerliyorum, yine Serkan'a vurdular. Sonra yine vurdular.
İlerliyor beni vuruyor.
<laughs>
Oğlum şey hani Özcan şey Warzone oynadık amına koyayım. <chuckles> Serkan'ı kaç kere dirilttim Serkan.
Lan şerefsiz.
Sıkayım mı lan tekeri?
Amına
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Lan bir ön koltuğa binemedim ama. <laughs> Bir sürücü olamadım gitti ya.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Gelinim mutfakta.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta.
Oğlum bak şimdi Onur, sen sağdan. Serkan sen soldan. Ben de ileriden. Hadi bakalım.
Bak şimdi 35'te 35 saniyeden geriye doğru say amına koyayım, öldü.
Şurada bir araç var ama ha, patlak araç bir şeymiş. Sahte araç.
Kullanmışız abi. Şeyi bulamamışız.
Birini gören var mı? Askerler.
Birini gören var mı? Yok. Yok diyor.
Amına koduklarım, birini görüyorsunuz.
Yok da amına koyayım. Kimseyi görmedim.
Evlere bak. Evde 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 evde.
Hangi evde?
Burada burada.
Ha gördüm.
Vay amına.
Sıkalım mı yoksa? Aa bak çatıda çatıda.
Çatı
Limonlu sıkıyorsun amına koyayım. Sen birazdan açığa çıkacak.
Ha gördüm bak. Uf vurdum bir tane.
Ateş ediyoruz mu?
Uf erkek.
Nerede?
Var be. Lan ne yapıyorsun dedim. Ödüm koptu amına koyayım.
<laughs> Aa gördüm gördüm bak bak bak. Oo.
Karizma.
Uf yine vurdum. Helal Seko.
Çekirge çekirge var mı amına koyayım? Ne yapıyorsun? Çekirge
Onur kalk da bir bak amına koyayım. Adam yattı orada, solucan mısın lan sen? Kalk. Şuradan vuracağım.
Ne oturuyorum amına koyayım. <laughs> Ne Oturuyorum orada.
Yarrak ya.
Tamam o öldür alanı ya. Boş ver. Diğerleri nerede?
Lan gene alandayız. Siktir. Gene alandayız.
Nasıl bir şans amına koyayım, hepsi bize gelecek şu an.
Salaklar alanda. Arkadaşımı kurtarmaya çalışıyor galiba. Aha öldüler.
Ne oldu lan?
Oğlum alanı öldüler amına koyayım.
Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta.